Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Sizinle bugün domatesli, kaşarlı, yumurtalı omlet yapıyoruz arkadaşlar. Evet, ben arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda şöyle kesiyorum. Şu şekilde size gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın domatesli yumurtalı omletimiz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün domatesli omlet yapacağız. Domatesin bir tane domates yapacağım arkadaşlar ben. İsterseniz yani kalabalık olursanız iki taneden de yapabilirsiniz. Şimdi ben domatesimin üstünü şöyle gördüğünüz gibi oydum. Şöyle yuvarlak yuvarlak domateslerimi fazla ince olmayacak şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domatesimi doğradım. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyim var, ten şeyim var, tavam var. Tavama arkadaşlar bir yemek kaşığı zeytinyağı, elli gram da margarin ekledim arkadaşlar. Şimdi bunu ocağa alacağım, eriteceğim. Sonra üzerine domateslerimi ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağım eridi. Şimdi arkadaşlar ben üzerlerine şöyle domateslerimi koyacağım ve altını kısacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, domateslerimi ekledim. Şimdi biraz tuz atacağım arkadaşlar. Şöyle domateslerimin üzerine fazla atmayacağım. Şimdi bunlar arkadaşlar kızarınca alt üst çevireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi altlarını çeviriyorum şöyle üstlerine. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi altları kızardı. Şimdi üstleri de biraz kızardıktan sonra arkadaşlar yumurtamı dökeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altları kızardı. Ben şimdi arkadaşlar bunun üzerine şurada bir tatlı kaşığı kekikle bir çay kaşığı karabiber var arkadaşlar. Şöyle üzerlerine eklemek istiyorum. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerim şey yaptı. Şu orada, burada arkadaşlar bir tane yumurta var. Benim bir tane domatesi bir tane yumurta, iki tane domatesi iki tane yumurta. Şöyle yumurtalarımı da dökeceğim üzerine. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üstüne bir kapak kapatıp kendi kısık ateşinde yumurtalarını çekmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi kapağını kapattım. Bir iki dakika böyle yumurtalarını çekmesini bekleyeceğim. Daha sonra üzerine kaşar peyniri ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle rendelediğim kaşarlarımı da üzerine ekliyorum. Yumurtalarım çekti arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar tekrardan kapağını kapatıp biraz daha kısık ateşte kaşarlar eriyene kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaşarlarım da eridi. Ve şimdi servise alacağım arkadaşlar. Tabii ki kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Gördüğünüz gibi domatesli yumurtalı omletimiz, kaşarlı omletimiz hazır arkadaşlar. Altını kapatıyorum.